Evde büyü, kurşun, tuz ve baykuş, Türklerin İslam diye yaşadığı şamanizm kalıntıları, bölüm iki. Burası bir ev değil, sanki büyü laboratuvarı. Ocakta tuz yanıyor, köşede bıçak gömülü, tavanda baykuş öttü diye herkesin kalbi durdu. Ne var ki bu milletin evinde? İman var ama yanında da bir poşet hurafe. Bak şimdi, kadın diyor ki, geceleri üzerime ağırlık çöküyor, kurşun döktüreceğim. Şamanlar kötü ruhu eritmek için kurşun dökerdi. Eritilmiş metal ruhu temsil ederdi. Bugün hala aynı sahne. Kurşun bir tasın içinde, hoca veya medyum başında üç defa çık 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 diye bağırıyor. Yalnız fark şu, şaman bunu büyü diye yapıyordu, biz buna şifa dedik. Ama adını değiştirmek içeriği temizlemiyor. Sonra geliyor tuz büyüsü. Ocakta tuz yakarsan evin nazarı gider. Yok artık. Şaman ateşe tuz atardı çünkü ateş kutsaldı, kötü ruhları yakacağına inanılırdı. Bizim teyzeler de aynısını yapıyor, sadece dua eklemişler. Ya Rabbi nazar değmesin. Ama o duman yükselirken dua değil, hurafe yanıyor. Daha da ilginci, köşelere bıçak koyma geleneği. Evde kavga olmasın, cin yaklaşmasın. Yani Allah seni koruyacak güce sahip değil mi de, paslanmış bıçağa umut bağlıyorsun. Şamanlar da bıçak kullanırdı, kesici ruhların enerjisi kötü varlığı keser diye. Şimdi Türk evinde aynı sahne var, sadece markası değişti. Ruh kovucu değil, nazarlık. Eşiğe kan sürmek, yağ sürmek, tam bir antik büyü kalıntısı. Şaman yeni ev kurarken kan sürerdi ki, ruhu beslesin, o evi korusun. Biz hala aynı ritüeli bereket gelsin diye yapıyoruz. Evin bereketi kanla değil, helal kazançla gelir. Baykuş öttü mü? Kıyamet. Hemen biri der, uğursuzluk. Oysa Kur'an'da baykuş diye tek bir kelime geçmez. Ama şamanizmde baykuş, ölümün habercisi ruh kuşudur. Yani sen aslında İslam'dan değil, Orta Asya efsanelerinden korkuyorsun. Şimdi bir düşün. Evde tuz yakıyorsun, kurşun döküyorsun, bıçak saklıyorsun, baykuştan korkuyorsun. Bu mudur tevhid? Yoksa farkında olmadan hala Gök Tengri'nin torunları mıyız? Rabbimiz diyor ki, kötülükten sana bir fısıltı gelirse Allah'a sığın. Fussilet Suresi otuz altıncı ayet. Sen Allah'a değil tencereye, bıçağa, tuza sığınıyorsun. Evinde iman yerine hurafe tütsüsü yakarsan, çıkan koku cennetten değil, cehaletten gelir. E yorumlara yaz. Gerçekten cin mi korkuyor senden? Yoksa sen mi hala şamandan korkuyorsun?